Merhaba arkadaşlar. Bambu Lab P1s Combo cihazımızda filament bittiğinde nasıl oluyor, ne oluyor arkadaşlar, onu göstereceğim. Şimdi bu ürünümüz %98'e geldiğinde filament bitti bizim arkadaşlar. Üstü bu şekilde kaldı. Bizim için iyi. Ben yarım kalmasından korkuyordum. Filamenti bitirmek için yaptım zaten bunu. Şu an tam da yerinde bitti. İyi oldu. Filament bitti diye uyarı verdi arkadaşlar. Ürün böyle kaldı. Kafamız bu şekilde geldi. Şimdi şurada turuncu renk görünüyor. Bu arkaya şu beyaza kadar turuncu geliyor. Şurada kalmış. Şu altta şurada beyaz. Şu arkadaki aparatımıza kadar, telefonu girdiremiyorum tam. Şu aparata kadar beyaz arkadaşlar. Ondan sonrası şurada turuncu, filamentin ucu burada kalmış. Makaramız şurada gördüğünüz gibi bitti. Önceki günde beyazım bitmişti. Mavinin yerinde beyaz vardı. Şurada bir beyaz parça kalmıştı önceki gün arkadaşlar. Ufak bir parça kalmıştı şu delikte. Onu çıkarmıştım. Şimdi makaramızı aldık. Daha sonra şuradan extruder'ın kafamızın burayı çıkardık, çektik arkadaşlar. Şimdi şöyle kameramı sabitleyeyim. Orayı çıkardık arkadaşlar. Şu beyaz filament giriş yerini çıkaracağız. Şunu çektiğimizde gelmiyor arkadaşlar. Sert. Şu arkaya bastıracağız. Şu siyah kısmına. Siyahı aşağı ittireceğiz. Daha sonra çekeceğiz. Yani şuradaki siyah kısma bastırıp çekeceğiz. Şöyle daha iyi görün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha sonra filament göründü. Filamenti burada çekip aldık arkadaşlar. Filamenti aldıktan sonra tekrar bunu yerine oturtturuyoruz. Şu an çektiğimizde yine gelmiyor. Oturdu. Tamamdır. Daha sonra kapağımızı kapatıyoruz. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi yeni filamentimizi takıp devam edebiliriz. Kaldığı yerden devam edecek mi? Onu bilmiyorum. Ben iptal ettim şu an şeyi. %98 olduğu için, yani yüzde böyle 70'lerde 80'lerde falan kalmış olsa yeni bir filament takıp onunla devam et diyecektim. Muhtemelen de koyduğum filamentle devam edecek arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum ama denemedim.